Merhaba arkadaşlar. Bugün sucuklu, kaşarlı, yumurtalı iki ayrı tarif simit yapacağım. Bir tane simitimin arasına kaşar, içine boşluğuna sucuk, kaşar ve yumurta yapacağım. Öbür tarifim ise simitimin arasına sucuk ve kaşar dizeceğim. Göbeğine de yumurta ve e, kaşar koyacağım. Malzemelerim bunlar. Bir de e, tuz ekleyeceğim. Öncelikle birini hazırlayayım. Şu e, airfryer için aldığım kağıdımla yapacağım. Daha kolay oluyor. Hem altı akmayacak, daha güzel olacak. Simidi de ben normal fırın simidi kullanacağım. E, fazla gevrek olmasın ki daha güzel olsun. Birinci simidimi hazırlıyorum. Şöyle arasına sucuk dizeceğim. Airfryer'imi iki yüz dereceye ayarladım. Dizdiğim sucuklarımı öncelikle biraz pişireceğim. Daha sonra üst katmanını katacağım. Bir üç dakika pişirdikten sonra kaşarını ve yumurtasını ilave edeceğim. Sucuğum bir miktar kızardıktan sonra ben bunu dışarı alayım. Daha rahat gözüksün diye. Bir süre kızarttıktan sonra üzerine kaşarını koyuyorum. Çünkü sucuk biraz kızarırsa daha güzel olur. Şimdi üzerine simitimi koyuyorum. Kaşar ilave ediyorum şöyle arasına. Sonra yumurtasını ilave ediyorum. Daha sonra kalan kaşarımı da ilave ediyorum.
Hafif de tuz atıyorum yumurtasına. Şimdi güzelce kızaracak o. O kızarırken ben ikinciyi hazırlayayım. Yarım simidimi tekrar koyuyorum. Bu sefer olduğu gibi. Ben bu sucuğumu biraz kızarttıktan sonra yumurtasını ve kaşarını ilave edeceğim. Onun için hazırladım böyle. Öbür simitim çıktıktan sonra bunu bir miktar kızarttıktan sonra kaşarını ve yumurtasını ilave edeceğim. Bir kontrol ediyorum. Daha pişmemiş. Bir süre daha tutacağım. Bu işlemi iki yüz derecede yapıyorum. Dakika olarak dakika tutmadım. Onu kontrol edebilirsiniz. Unuttum dakika tutmayı. Muhteşem oldu arkadaşlar. Neyse. Muhteşem oldu. Şahane. Şimdi ikincisini hazırlıyorum. iki yüz derece ayarlamıştım. Sucuğu biraz piştikten sonra onu tekrar devam edeceğim. Bunu görmeniz için kesmek istiyorum. Çıtır çıtır oldu. Sucuğumu içine koymuştum. Sucuk güzelce kızardı. Şöyle arasına kaşar koyacağım.
Ortasına da kaşar koyacağım için çok fazla kaşar koymadım. Şimdi ikinci katını kapatıyorum. Kızarmış olan sucuğumun üzerine yumurtamı kırıyorum. Şöyle biraz karışsın istiyorum.